Efendim, çok sorulan bir soru. Hazreti Hamza'ya,
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Hamza'yı öldüren Vahşi'ye Hazret demek doğru mudur? Ne demek? Tabii ki diyeceksin. Hatta geçen biz Hazreti Hamza'dan bahsederken Vahşi, Hazreti Vahşi diye bahsetmişiz. Bütün kitaplarda öyle bahseder. Kendini çok bildiğini zanneden bir tane birisi yazmış. Hocam nasıl ona söylersin? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Edep, edep, edep. İki kelime okumuşsun, okuduğunda yanlış okumuşsun, tersen okumuşsun. Hazreti Vahşi'ye senin ne haddine? Resulullah'ın sahabesi hakkında ayet iniyor Kur'an-ı Kerim'de. Hazreti Peygamber demiş bana görünme. O Hazreti Peygamber, sen kimsin? Sen kimsin? Önce bir edebli takınacaksın peygamberin sahabesine karşı. Resulullah'ın yüreğinde Hamza'nın ateşi vardı. Seni gördükçe amcamı hatırlarım, kalbim sana kırılır diyor peygamber. Düşmanlığından ve kininden değil. Peygamberin kalbiyle birine kırıldı mı Allah onu helak eder. Resulullah Vahşi'yi korumak için bunu söylüyor. Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit ediyor ama sonra İslam'ın en büyük düşmanı olan Müseylimetül Kezzab'ı öldürüyor. Değil mi? Aynı Vahşi, aynı mızrakla. Ve ne diyor? Acaba bugün Resulullah sağ olsaydı beni kabul eder miydi diyor. Sahabe olmuş. Senin ne haddine konuşacaksın ya? Maalesef bilen bilmeyen herkes konuşuyor. Had önemli, edep yahu demişler. Edep. Hiçbir sahabe hakkında konuşamazsın. Bırak hesabı Allah yapsın. Hesabı Allah versin. Değil mi? Hazreti Vahşi'ye evet Hazret Şah-ı Nakşibend diyor ki en son sahabenin Hazreti Vahşi sayın mesela atının burnundaki kıl olamam diyor Şah-ı Nakşibend. En düşük sahabe derece olarak en düşük sahabenin atının burnundaki kıl parçası olamam diyor Şah-ı Nakşibend. Bu işi bilenler. Bu işi bilmeyenler de fetva verirler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.